Kıymetli öğrencilerim, bugün sizlerle çıkarma işlemleri yapacağız inşallah. 580'den 250'yi çıkaralım. Birler basamağından çıkarma işlemine başlayacağız. 0'dan 0 çıktı 0. 8'den 5 çıktı 3. 5'ten 2 çıktı 3. 580 eksilen 250 çıkan 330 da farktır. Devam edelim. 0'dan 4 çıkmaz. Komşuya gideriz. Buradan bir onluk alırız. Burası 10 olur. Burada 3 kalır. 10'dan 4 çıktı. 6 kaldı. 3'ten 2 çıktı. 1 kaldı. 7'den 3 çıktı. 4 kaldı. Devam edelim. 6'dan 5 çıktı. 1 kaldı. 2'den 4 çıkmaz. Komşuya gideriz. 1 onluk alırız. Burası 12 olur. Burada 3 kalır. 12'den 4 çıktı. 8 kaldı. 3'ten 2 çıktı. 1 kaldı. Devam ediyoruz. 2'den 4 çıkmaz. Komşuya gideriz. 1 onluk alırız. Burası 12 olur. Burada 2 kalır. 12'den 4 çıktı. 8 kalır. 2'den 1 çıktı. 1 kalır. 8'den 8 çıktı. 0 kalır. Devam edelim. 1'den 2 çıkmaz. Komşuya gideriz. 1 onluk alırız. Burası 11 olur. 11 oldu. Burada 8 kaldı. 11'den 2 çıktı. 9 kalır. 8'den 5 çıktı. 3 kalır. 6'dan 7 çıkmaz. Komşuya gittik. 1 onluk aldık. Burası 16 olur. Burada 3 kalır. 16'dan 7 çıktı. 9 kaldı. Burada 3 kalmıştı. 3'ten 4 çıkmaz. Komşuya gideriz. 1 onluk alırız. Burası 13 olur. Burada 1 kalır. 13'ten 4 çıktı. 9 kalır. Burada 1 kalmıştı. 1'den 5 çıkmaz. Komşuya gideriz. 1 onluk alırız. Burada 4 kalır. Burası 11 olur. 11'den 5 çıktı. 6 kaldı. 4'ten 3 çıktı. 1 kaldı. Devam edelim. 0'dan 6 çıkmaz. Komşuya gideriz. Komşumuz da yok. Borç. O yüzden para buluncaya kadar, borç buluncaya kadar diğer komşulara gidiyoruz. Buradaki komşumuz da var. Buradan bir onluk alıyoruz. Burası 10 oluyor. Burada 1 kalıyor. Kural çocuklar. Sıfırın olduğu burada her zaman 9 kalır. 10'dan 6 çıktı. 4 kaldı. 9. 9'dan 0 çıktı. 9. 1'den 6 çıkmaz. Komşuya gideriz. Bir onluk alırız. Burası 11 olur. Burada 4 kalır. 11'den 6 çıktı. 5 kaldı. 4'ten 4 çıktı. 0. Devam edelim. 0'dan 2 çıkmaz. Komşuya gideriz. Bir onluk alırız. Burası 10 olur. Burada 7 kalır. 7'den 2 çıktı. 8 kalır.
Düzeltiyorum. 10'dan 2 çıktı 8 kalır. 7'den 3 çıktı 4 kalır. 0'dan 2 çıkmaz. Komşuya gideriz, bir onluk alırız. Burası 10 olur. Burada 7 kalır. 10'dan 2 çıktı 8. 7'den 4 çıktı 3. Devam edelim. 6'dan 6 çıktı 0. 1'den 7 çıkmaz. Komşuya gittik yok. Diğer komşudan alıyorum. Buradan bir onluk aldım. Burası 11 oldu. Burada 7 kaldı. Kural bu sıfırın olduğu yerde her zaman 9 kalır. 11'den 7 çıktı 4 kaldı. 9'dan 0 çıktı 9. 7'den 4 çıktı 3. Devam ediyoruz inşallah. 0'dan 3 çıkmaz. Komşuya gittim yok. Diğer komşuya gittim yok. En son komşuda buldum parayı çocuklar. Buradan bir tane onluk aldım. Burası 10 oldu. Burada 5 kaldı. Kural sıfırların her birinde 9 kalır. 10'dan 3 çıktı 7. 9'dan 2 çıktı 7. 9'dan 4 çıktı 5. 5'ten 1 çıktı 4. Devam edelim. Yine 0'dan 4 çıkmaz. Komşu da yok. Diğer komşu da yok. Diğer komşu da yok. En son komşuda buldum. Burası bir onluk aldım. 10 oldu. Burada 6 kaldı. 6 kaldı. Kural sıfırların her birinde 9 kalır çocuklar. 10'dan 4 çıktı 6. 9'dan 3 çıktı 6. 9'dan 2 çıktı 7. 9'dan 1 çıktı 8. 6 aşağıya çocuklar. Devam ediyorum. 1'den 2 çıkmaz. Komşuya gittim bir onluk alacağım ama yok. Diğer komşudan aldım. Burası 11 oldu. Kural burada her zaman 9 kalır. Şurada 0 kaldı bir onluk aldığım için. 11'den 2 çıktı 9. 9'dan 3 çıktı 6. 0'dan 0 çıktı 0. 8'den 7 çıktı 1. Kolay gelsin.